Bir telefonumuz var. Ayşe Hanım Aydın'dan bizi arıyorlar. Hayırlı günler Ayşe Hanımcığım. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar Tuğba Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi seyredip de iyi olmamak mümkün mü?
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin güzel görüşünüz. Dergi okuyor musunuz Ayşe Hanımcığım?
Teşekkür ederim. Ee, anlamadım.
Dergi okuyor musunuz?
Dergi evet okudum. Bu Kur'an-ı Hayatı ben daha öncesinde birkaç defa duydum ama hani e, gördüm ekranda ama hiç alıp da okuyabilmek gibi bir fırsatım olmadı maalesef. İnşallah Allah nasip ederse e, birebir abonelik için e, çaba göstereceğim ve abone olmak istiyorum.
İnşallah.
İnşallah. Bir de hani yazılarda dolayı bir şey vardı. Yazılarımı ben de birkaç yazı yazıp göndermek istiyorum inşallah Allah nasip ederse.
Evet, hangi adrese gönderebilirler?
Kur'ani Hayat Bilgi et gmail nokta com adresine
Ee,
Evet, bu adrese gönderebilirsiniz.
koyun.
evet.
İnşallah yazılarınızı açık diyor Muharrem Bey.
Evet.
Evet.
İnşallah. Bir de
Buyurun.
bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Hani bu e, dergi fuarı falan bu gibi şeyler hani İstanbul'da ne bileyim büyük yerlerde düzenleniyor ama küçük kesimlerin bu şekildeki dergilerden ya da böyle bilgilerden hiçbir şekilde haberdar olmuyor.
Tabii, tabii. Evet.
Bundan dolayı da ben bir şeylerin yapılmasını istiyorum. Mesela özellikle de doğu tarafında hiçbir şekilde bilgi olmuyor. Kimse ne bileyim bir Kur'an-ı Hayat dediğin zaman o da ne falan gibisini anlamıyor bile neyi söylemek istediğimizi dahi.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ben evet ben
O konuya da inşallah bir açılım yapacaklar.
İnşallah. Mesela hani e, bu e, ne bileyim bu oturumlar olsun, ne bileyim diğer şekilde insan konuşmacılar olsun, bunların doğu tarafına da gelip birebir insanları bilinçlendirmesi açısından ben bir şeyler yapılmasını çok istiyorum.
Çok güzel düşünceler Ayşe Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah dilekleriniz yerlere ulaşmıştır diyorum, gerekli yerlere.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Siz de Allah'a emanet olun.
Aydın'a selamlar, hayırlı cumalar.
Aleykümselam, iyi günler.
İyi günler efendim. Evet, e, Ayşe Hanım güzel bir konuya dikkat çekti.
Evet.
Şimdi genellikle bu tür kültürel faaliyetler hep İstanbul'da oluyor ama tabii imkanlar, şartlar.
Yani hem kültürün hem medeniyetin başkenti İstanbul olması hasebiyle İstanbul'da oluyor ama bizler de aslında burada güzel bir mesaj var.
Evet.
Ee, Anadolu'ya açılmamız gerekiyor. Anadolu'da da etkinlikleri zenginleştirmemiz gerekiyor. Özellikle Doğu'da e, mesela sonraki yıllarda dergi etkinliğini, fuarını Diyarbakır'da, sonra Trabzon'da, Edirne'de farklı şehirlere alabiliriz.
Evet, evet. Yapılması lazım.
E, ama biz gidemiyoruz, bari bize gelenler kolay gelsin diye tam tren istasyonunda yaptık ki yolcular e, Türkiye'nin dört bir yanından gelsinler ve son istasyonda bizi bulsunlar diye.
Evet. Evet.
İnşallah bugün e, Anadolu'dan ya da değişik illerden gelecek insanlar son istasyonda bulacaklar.
İnşallah.
Bir gün baktıklarında e, ilk istasyonda bizi bulabilirler. E, gerek Kur'an-ı Hayat olsun, gerek Yenidünya ya da diğer dergilerimiz e, imkanlar noktasında olabildiğince zenginlik içerisinde değil. Bu zenginlik e, ne kadar çok olursa Anadolu'ya açılmak o kadar kolay olur. Biz de değerli izleyicilerimize diyoruz ki o imkanları abone olarak, dergileri tanıyarak, dostlarımıza, yakın çevremize tanıtarak artırırsak bizim Anadolu'ya da Avrupa'ya da açılmamız daha kolay olacaktır.
Tabii. Çok doğru söylüyorsunuz, evet.
E, kültürel olarak da aşağı yukarı bizim e, Dergi Editörleri Birliği'nin e, içerisinde bulunan arkadaşlarımızın çıkardığı dergilerin çoğu Anadolu'da farklı temsilcilikler ağıyla e, abonelerine ulaşıyorlar. Oradaki temsilciliklere ulaştıklarında, bu taleplerini ilettiklerinde orada da farklı etkinlikler olabilir. Yani dergi fuarı gibi geniş bir program olmasa bile dergi yazarlarının katıldığı söyleşiler gerçekleştirilebilir.
Evet. Mesela namazla diriliş platformu oluşturulmuştu.
Evet.
Bu bununla alakalı da hocalarımız sağ olsunlar Hilal T V'de de program yapıyorlardı ve birçok ile, hatta Ahmet hocamıza sorduğumuzda e, Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı gibi demişti.
Ne kadar güzel.
O zaman biz buradan yeni bir dergiyle diriliş,
Evet, biz de der, biz de teklif ediyoruz aslında bu
Evet.
dergiyle diriliş program, programları.
tarz şeylere biz her zaman aç, evet, evet, TÜRDEP olarak biz aslında e, bu tarz şeylere her zaman için açığız. Hani e, en azından bir yazarımızı orada misafir edebildikleri takdirde biz seve seve hani teklif ederiz o programı ve orada da yaparız. Ama dediğimiz gibi bunların hepsi biraz imkan ve biraz da zamanla alakalı şeyler.
Maddi konularla da alakalı. Evet.
Hocalarımızın da hani kendi e, iş meşgaleleriyle alakalı.
Yoğunlukları var. Yoğunlukları da var. Evet.
Fakat e, çaba sarf ettikten sonra, e, murad ettikten sonra olmayacak diye bir şey yoktur. Niyetlendikten sonra diye düşünüyorum.
Şöyle ki yani yüz dergi katılıyor dergi fuarına.
Çok doğru.
yüz derginin demek binlerce yazar demek. Eğer Anadolu'daki farklı e, şehirlerdeki arkadaşlarımız konferans mekan olarak onu ayarlayabilirlerse ve kendilerine bir başlık oluşturabilirlerse biz TÜRDEP olarak kendilerine yazar konusunda, yazar arkadaşlarımız konusunda yardımcı oluruz ve irtibat kurarız.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Aradaki bu köprü sayesinde de Anadolu'ya açılmış oluruz.
Evet, çok güzel. Yani biz gerekeni yaparız diyorsunuz. Yeter ki oradan talep, istek gelsin.
Eyvallah. Zaten bu konuda yani dergiler e, niçin çıkıyorlar? İnsanlara ulaşmak için çıkıyorlar. Yani en büyük isteğimiz bu. Hani mesajımızın yaygınlaşması. Fakat burada biraz araç sıkıntımız var. Hani ulaştırma noktasında. Bunu aşma çabaları da tabii ki her zaman için kendi içinde var ama bu dışa yansıması biraz zaman alan bir şey. O manada da işte e, ister istemez e, mesela kitap noktasında bu biraz Türkiye'de aşılmış. Mesela işte e, bir fuar düzenleniyor. İstanbul'da ilk yapılmıştı. Taksim'de küçük bir yerde başlamıştı. Sonra e, adını verdikleri Beylikdüzü'ne taşındı.
Evet.
Şu anda mesela Bursa'da olsun, işte bildiğim kadarıyla Mersin'de olsun, İzmir'de olsun kitap fuarları düzenleniyor.
İzmir'de.
Biz de ilerleyen zamanlarda inşallah nasip olursa bunu değişik şehirlere taşıyabiliriz, taşımak isteriz.
Taşınsın, artsın ve gelişsin.
Yani bu bizim, evet, evet, evet.
Çok önemli.
Çünkü e, dergilerin temel problemi dediğimiz o tanınma ve tanıtma problemi başka türlü aşılmayacağı benziyor ve bu da bir noktadan sonra dergilerin artık dünyamızdan çekileceğinin bir işareti, kötü bir işareti.
Evet. Tabii.
E, Türkiye zaten denildiğinde dergi mezarlığı olarak anılır. Türkiye'de nice heyecanlarla, ümitlerle, kaygılarla çıkmış ama henüz ikinci sayısını görememiş birçok dergi var. Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ne gittiğinizde yıl bir sayı bir başlıklı dergiler var.
Maalesef.
İkinci sayısını araştırayım dediğinizde hayatta bulamazsınız çünkü çıkamamışlar.
E, o sebeple gerek değerli izleyicilerimizin gerekse e, devlet e, anlamında yetkililerin dergi meselesine el atmaları gerekiyor.
Desteklemeleri gerekiyor. Evet.
Desteklemeleri gerekiyor. Dağıtımından, vergisinden değişik problemlerde öncülük etmeleri gerekiyor. Dergilerin çekildiği bir dünyada kültürün de çekilmesi demek, kültürün çekildiği zaman da büyük bir kuraklık olacağını söylemeye bile gerek yok.
Evet, cehalet hakim olmasın diyoruz. Bu da önemli bir tehlike.
Tabii ki yani Cemil Meriç Üstad'ın kitaplar, gazeteler ve dergilerle ilgili sözleri var. O dergilerle ilgili sözlerini biliyorsunuz. Meşhur bir sözü.
Evet.
Dergiler hür tefekkürün kalesidir. Yani tefekkürün kalesini verdiğiniz zaman, kale gittiği zaman savaşta e, mekanda, bölgede her şeyi kaybedersiniz. Biz e, bu kaleyi korumakla yükümlüyüz ve bu kaleyi korumak adına da sadece editör arkadaşlar, yayın yönetmeni arkadaşlar değil, e, toplumun her kesimi, farklı cenahlar, kesimler okur olarak dergilere sahip çıkmalı diyoruz. Yani burada hangi dergi olduğu önemli değil. E, muhakkak bir dergiye abone olunması ve o derginin çocuklarımızın ellerine değmesi, ailenin değişik bireylerinin o dergilerle tanışması gerekiyor.
Evet, çok önemli. Ve şu da var, e, biraz hediye anlayışımızı değiştirebilirsek mesela dergi aboneliği hediye edelim. Bize düşen bir görev, bir kitap hediye ediyoruz.
Tabii ki.
Evet.
Ama en azından bir yıllık bir dergi abone hediyelim, e, e, abonesi hediye edelim.
Yeni evlenecek çiftlere mesela benim düşündüğüm bir şeydi. <laughs> Yani Kur'an-ı Hayat aboneliği asma şeklinde.
Ne kadar güzel.
Evet yani e, hatta yaptığım bir iki arkadaş var.
Evet.
O hani olabilecek bir şey, çok güzel bir şey.
Sünnet
Yani abone hediyeli.
Evet.
düğününde de çocuk dergisi, Birdir Bir dergisi
Evet.
Evet, mesela mutlaka yani güzel bir hediye ve çocuğun sürekli hemhal olacağı, ilgileneceği, onu
mesela hediye edilebilir. Bunlar geliştirilebilir.
Evet.
besleyecek, doyuracak, e, artılar katacak bir de hediye.
Mesela birçok yarışmalar yapıyor. Biz kendi e, vakıf bünyemizde yaptığımız yarışmalarda e, hediyelerden birisinde mutlaka Kur'an-ı Hayat olarak koyuyoruz ki en azından o hani kazanan kişi o dergiyi bir yılda olsa en azından e, edinmiş olsun. Daha sonrasında ister istemez o bir, hani eve girdikten sonra benim çocukluğumdan hatırlıyorum. E, Mahmut arkadaşımızın da dediği gibi az önce yani benim geleceğime hani şu anki düşünce yapıma etki etmiş etkenlerden birisidir.
Tabii.
Yani dergiyi yani kapağına bakmam bile
Tabii tabii.
Hangi dergide hatırlıyor musun?
işte babam imam olması hasebiyle Diyanet dergisi giriyordu.
Çocuk dergileri. Evet.
Onun haricinde bizim zamanımızda işte biraz e, reklam olmasın diye söylemiyorum ama Türkiye Çocuk <laughs> Dergisi vardı.
Evet, vardı küçükken.
Battal Gaziler, evet.
Tabii.
Reklam olsun, böyle güzel
<laughs>
Reklam
derginin reklamı olsun,
Derginin
olsun, derginin reklamı
evet.
reklamı eyvallah.
olsun. Evet, kötü, kötü bir şeyin reklamını yapmıyoruz.
Yani biraz az önce de fuarla alakalı isim almamaya, işte söylememeye çalıştım ama onun haricinde işte e, İslam dergisi çıkıyordu mesela.
Evet. Evet.
İşte seksenli yıllardaki o, o zamanlar evet dergi olayı daha değerliydi mi diyeyim artık bilemiyorum.
Onları hatırlıyorsunuz.
Daha gündemdeydi.
Daha gündemdeydi.
Daha evet.
İletişim araçları zenginleşmemişti.
O, evet. Ee, daha sonrasında işte haftalık dergiler vardı. Onları takip etmeye çalışmıştık.
Liseli yıllarımızda mesela ben hani birçok arkadaşımız, evet, evet, Sızıntı zaten en, evet,
Ben Sızıntı'yı hatırlıyorum eskiden. Yeni Yeni Ümit vardı.
Sızıntı, Zafer, Sur, bunlar zaten
yetmiş sekiz, evet.
Zafer, evet, Zafer dergisi de çok güzeldi.
Anadolu'ya ilk yayılan dergiler,
Evet, evet.
Evet.
hala çıkıyorlar.
Çıkıyor değil mi? Ben takip edemiyorum ama.
Evet, yani işte yetmişli yıllarda, evet, yetmişli yıllarda Büyük Doğu'yla başlayan bir süreç var aslında.
Zafer ve Sur çıkıyor, evet.
Diriliş Dergisi, Sezai Karakoç Bey'in çıkarttığı üstadı.
Ha, evet, onlar var.
Daha sonraki zamanlarda işte e, İslam Dergisi belki bu çıta yüksel, evet.
Sözleşme vardı.
Sözleşme vardı, girişim
Yörünge vardı, evet.
Onu hatırlıyorum.
vardı, fark, farklı.
Ben de hatta bazı sayıları duruyor.
Evet, evet.
<laughs> Sözleşme.
Yani şu an olmayan dergileri e, gündem ettiğimizde olan dergilerin e, daha fazlası, onlarca, yüzlerce katı.
Daha fazlası, evet.
Evet.
Muharrem Bey ilginç bir noktaya temas etti. Ben değerli izleyicilerimize de katkısı olması hasebiyle söylemek istiyorum. Bugün e, Türkiye'nin önünde duran e, öncü insanlara baktığımız zaman, e, mesleğinde başarılı olan insanlara baktığımız zaman, onların hayat hikayeleri, hatıratlarına indiğimizde muhakkak çocukluklarında bir dergiyle dostluğunun olduğunu görüyoruz. Buradan değerli izleyicilerimiz, kıymetli aileler çocuklarını bir dergiyle tanıştırdıklarında yarının büyüğüyle muhatap olacaklar.
Evet.
Yani büyük yazarlar işte çocukluğumda şu dergi gelmişti, gençliğimde şu dergiyi takip etmiştim diyerek o dönemlerini anlatıyorlar, aydınlatıyorlar. Bunun büyük katkısı var. Zaten Türkiye'nin, biraz önce Muharrem Bey de söyledi, Türkiye'nin bugün geldiği noktadaki başarısında, bazı noktalardaki başarısında dergilerin büyük bir katkısı var. Nedir onlar? Ee, inanan insanların özellikle Büyük Doğusu'yla, Serdengeçti dergisiyle, e, Sezai Karakoç'un Dirilişi, Nuri Pakdil'in Edebiyatı ve Yedi Güzel Adam'ın Maverası'yla birlikte Türkiye'nin bugün e, kültürel anlamda, fikri anlamda ayakta kalmasında, diri kalmasında büyük katkılar oldu.
Mavera.
Türkiye'deki e, İslami eksenli fikri hareketler dergilerden doğdular ve dergilerden yayıldılar.
Doğrudur.
Dergiler e, bugünün e, iktidarının oluşmasında bir altyapı oluşturdular. Yani fikri bir altyapıyı oluşturdular. Kültürel zenginliğe katkıda bulundular. O sebeple her ne kadar bugün e, dergiler biraz daha gündemin e, sağında ya da solunda, kıyısında kalsa bile e, alttan alta fikri anlamdaki işlemeyi, dokuyu besliyor.
Besle, besliyor. Evet. Evet.
E, dergilerin önemini anlatmak e, ayrı bir program konusu.
Gerçekten çok doğru söylüyorsunuz. Ama e, bizler dergilere verdiğimiz değeri çocuklarımızı alıp bu dergi fuarına götürerek gösterebiliriz efendim. Ve orada belki de bir dergi aboneliğiyle çocuğumuzu hediyeyle getirebilir.
Hediyeyle başlayan bir süreç beraberinde evet, e, çok değişik ufuklara yelken açabilir diye düşünüyorum.
Yelken açabilir.
Belki de geleceğin çocukları şöyle diyebilirler. Bizim dönüşümümüz, beslenmemiz bir dergi fuarıyla başladı. Orada tanıştığım şu dergi beni zenginleştirdi diyebilirler.
Olabilir.
Çocuklara vurgu yaptınız. Çocuklar için sadece dergiler değil, etkinlikler de var. Karagöz Hacivatlar var, şiir dinletiler, Nasrettin Hoca falan var.
Aa, çok güzel.
Eğer
Ben de oğlumu alıp geleyim.
Eyvallah.
İnşallah.
izleyicilerimiz misafir olurlarsa onlara tatlı niyetine, aşure niyetine dergileri vereceğiz, etkinliklerle buluşturacağız.
Bekliyoruz efendim.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel aktivite için, katılımınız için, hizmetleriniz için.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Cenab-ı Hak güç kuvvet versin. Ve tabii ki dergileri hayatımızdan çıkarmadan onlarla birlikte çocuklarımızı da büyütelim. Ailemizi de daha kültürlü, daha bilinçli bir seviyeye getirmeye çalışalım.
İnşallah bizler de yarın saat on ikide başlayacak, çarşamba günü sona erecek olan ve birbirinden güzel etkinliklerin, farklı dergilerin olacağı bu festivale, şölene, dergi şölenine bütün dinleyicilerimizi bekliyoruz. Misafir etmekten onur duyacağız. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı yayınlar diliyoruz efendim.
Çok sağ olun efendim. Size çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladınız. Hilal T V ailesine de ayrıca teşekkür bir borç biliyoruz. Çünkü bu tarz etkinlikleri her zaman duyurma noktasında öncülük gösteren bir kanalımız. Bu konuda teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Kaleminize sağlık diyorum. <laughs>
Eyvallah.
Eyvallah.
Kaleminize Cenab-ı Hak güç kuvvet versin.
Sizin de kelamınıza kuvvet diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun. Evet efendim, Kur'an-ı Hayat Dergisi Yazı İşleri Müdürü Muharrem Baykul Beyefendi ve Yenidünya Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Mahmut Bıyıklı Beyefendi bizlerle birliktelerdi. Ve yarın saat onda, pardon on Aralık'ta yarın on ikide inşallah Sirkeci Garı'nda bir dergi fuarı düzenlenecek.
on ikide.
Bunu da hatırlatmış olalım. Çarşamba günü sona erecek. Hafta sonu olduğu için çocuklarımızı alıp mutlaka gidelim. Okul zamanı götürmemiz tabii çok zor olur.
Okullarda gelmesi açısından biz aslında çocuk pro-, çocuk programlarını hafta içine aldık.
Aslında okullar da gelebilir.
Öyle bir şey de söyleyelim.
Öyle mi?
Evet.
Yarın yok mu?
Öğretmen arkadaşlara da duyuralım.
Var. Evet. Evet.
Sınıf sınıf gelebilirler. Yani e, tabii
Hafta içine aldık yani okulların da o tarz etkinliklere katılmasını sağlamak maksatıyla ama hafta sonu da sonuçta çocuklar gelip orada ulaşabilecekleri e, dergilere ulaşabilirler.
Evet, hafta içi de var. Evet efendim, bu dergi fuarına hafta içi okullara, öğretmenlerimize söylersek çocukları götürebilirler. Kaça kadar açık oluyor akşam?
sekize kadar.
Evet.
Akşam sekiz, onda başlayıp sekize kadar açık olacak.
Sabah ondan akşam sekize kadar da açık bir hem aktivite hem faaliyet hem de dergi fuarı.
Evet.
Bunu da ihmal etmeyelim diyoruz. Efendim sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel cuma gününde biliyorsunuz ki öyle bir saat var ki dualarımız geri dönmüyor. Lütfen dualarınızda bizleri de unutmayın. Diyoruz ki Allah'ım sevgini, seni sevenin sevgisini ve seni sevmeye yaklaştıranların sevgisini bizlere nasip et diyoruz bu güzel cuma gününde. Cuma mesajlarınızı da bekliyoruz efendim. Tabii ki mozaik yasam et hilal t v nokta net adresine cuma mesajlarınızı da gönderebilirsiniz. Bunu da hatırlatalım.